Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I've got a summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh.
Güzel söylüyor. Bu ne ya? Özel numara arıyor bu saatte.
Aha gene o çocuklar mı?
Hani Aleykümselam. Merhabalar, çok sağ ol. Dün sizin bir arkadaş Kemal abi aramış. Bugün de sen beni mi arayayım dedin. Sağ ol, iyi yaptım. Benim peki numaramı nereden buldunuz? Biz buluruz ne demek ya? Siz kimsiniz ki? Bir yanlışımız olmamıştır diye düşünüyorum hani. Abi hatta tutuyorum sen e, I P'den yanımız. Kardeşim e, şeyi soracağım peki. Sen neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Neler edersin? <laughs> Bak telefon da kapanıyor sırada.
Kapattı mı lan?
Kapattı amına koyayım.
Oha.
Baba bunu bu çocuğa işler mi ya? Anladın mı?
He.
Yok sen sıçıp e, banyoya giriyor musun yoksa götünü temizleyip mi giriyorsun direkt?
Ya oğlum siz gerizekalı mısınız? Ne konuşuyorsunuz?
Soru soruyorum.
Salak herif, Sıçıp giriyorum zaten, banyoda yıkarım amına koyayım.
Salak. Doğru He. Helal olsun sana, ben de öyle giriyorum.
<clears throat> Mal mıyız amına koyayım, bir de iki kere yapacağız.
Abi.
Beyin bedava.
Banyoya sıçtın mı hiç?
Yok anasının ama. Siktir git orası o kadar da. Senin gibi pis değilim amına koyayım o kadar da yani.
İbrahim abi hoş geldin. Oo, çözmüşsün Discord Discord takılıyorsun baba.
Discord'a gel diyorsun, orada şak diye el hareket çekiyorsun bize. Ayıp denen bir şey var.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben toplantılara giriyorum mesela böyle buradan. Baya baya bilmem nenin bilmem ülke müdürü falan. Benimkisi habire şak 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 koyuyor. Adamların gözü hep orada.
Mavi takım fark yaratır diyorum.
Katılıyorum.
Ah! <laughs> Çok korktum kanka, kendim düşüyorum sandım.
Aa burası şey olmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Efe'lerin bu program normal televizyonlarda bitti. Bunlar ekstra bölümlerini mi izletiyor? Ne yapıyor amına koyayım? altı aydır aynı program izliyor kanka. Bu televizyonda bu iki ay sürdü amına koyayım bu program. Başta başa mı aldılar? <laughs> Tekrar mı çekiyorlar bir turda? <laughs> Ne yaptı Efe? Kadroyu mu topladı amına? <laughs> Kadroyu topladı, yarışma devam mı ettiriyor? Ne yapıyor? Şaka bu kadar. Devam ediyorum.
<laughs> Çok korktum kanka, kendim düşüyorum sandım.
Aa burası şey olmuş.
Çok yaşa yani. Hak etti.
Lan benzemiyoruz. Gel yanıma bir.
Vallahi benziyorsunuz.
Ben de. Sana aynı. Baksana aynı.
Gülüşlere bile benziyor.
Kanka bir şey bir, bir şey isteyebilir miyim sizden? Bak. Ah, uh, ah.
Gel buraya.
Biz uçaktan indik. Bizi alan otobüsün numarası kaçtı biliyor musunuz? No! Kaçtı biliyor musunuz? No! Tahmin edin. No! Evet otuz birdi. <laughs> Çok komik. Ama bir şey hani, hani twist chat'i gibi yaptım.
O ne demek lan?
Sıcı sıcı amık.
Yarak bu boyut olur. Hemen ölçelim. Hemen ölçelim. Hemen ölçelim. Benimki yetmiş üç santim.
Yok anas.
Öyle mi? <laughs> Şuraya ben benimkini çivilemiştim, onu bir sökeyim. <laughs> Kapının oraya bir çivilemiştim de ben onu bir sökeyim, geleyim ölçelim.
Maşallah hocam maşallah. Düşman götüne.
Nasıl yarak bu boyut olur?
Yok sütrenami.
Üzülmeyin. Abi ben mobilyacıya gittim. Adam masa yapmış. E, seksen santim yükseklikte. Diyor ki bütün masalar bu boyut olur.
Tamam abi sana laf etmiyoruz. Sen yap istediğini reis. Siker Allah. <laughs> Sen istiyorsan yala. Ne yapıyorsan yap abi. Sen saygımız sonsuz. Tüh amına kodumun davarı.
Ceyda. Kurban olayım ses ver. Diyorsan bir şey yap. Yap bir şey. Ne dedin anlamadım.
Asker misin?
Asker değilim ya. Ama sizin için hazır ola geçerim. Sana e, merhabalar Eda Hanım.
Merhaba.
E, uygulamaya ne kadardır katılıyorsunuz? Uygulamaya.
Ee, bir senedir, iki sene falan olacak ben kullanalı.
Cudayız. E, memnun musunuz, memnun musunuz peki?
Değilim.
Hakkı Anam sesim geliyor mu buradan? Sokuların memesini yanarken
Bütün tuşlara basıyor herif. Bir takip edin adamı amına koyayım.
Kulağına bir tane tokat attım. Üzerine üstünde ne var bilmiyorum ama götünü sikeyim senin.
Abdest nasıl alındığını biliyorum. Deistim ben.
Bu ne oluyordu? Part time
Abi.
<laughs> Hayır, deist şey. Al, yaratıcının yaratıcının varlığına inanıyor fakat e, dinlere ve peygamberlere inanmıyor.
Evet.
Tamam işte part time'miştim.
Bak.
Kemal altı yüz bine az kalmış lan benim.
Allah Allah, çok saçma.
altı yüz bin az kalması mı?
Hayır hayır.
Ne alaka ya?
Hayır.
Orospu çocuğu.
Hayır hayır. Hayır onu demiyorum. İnşallah kardeşim bir milyonlara iki. Oğlum iyi lan jrokez harbiden altı yüz bin. Neydin ne oldun orospunu?
Ya niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun amına koyayım ya?
Ben buradan nasıl geçeceğim ya? Tamam dur, bir daha açılsın. İkinci gelişinde çıkacağım o zaman.
Var.
Şimdi kapıya bu çocuğu gibi ben Stephen'ın davetlisiyim diyeceğim. <laughs>
Ananı s**eyim, Twitch'e oç gibi girmek videosu mu? Yayıncıların yayınına gidiyorum ama orospu çocuğu gömlekleriyle. Videonun adı da Twitch'e orospu çocuğu gibi girmek. Bir bakayım, bir piç kasa bir gömlek var mı?
Vay.
Abi evet evet gözlüğü mü takayım?
Evet.
Ama kardeşim yakışıklı adam şimdi. Bak şu tipe bir bak amına koyayım. Sadece gömlek bir üç beden falan büyük olmuş. Onun haricinde on numara yani. Gömlek bir üç dört beden büyük ama iyi yani. sekiz iki arası. Bunu bana getirsene Mutu. Ben bana tam olur bu gömlek.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben amın evladı Mutike. <laughs> Evet evet canım. Fuck boy Muti. Yes, that's me, you know. Yeah, I'm fuck boy Muti. Fuck my life.
Hemen size seri oda turu yapayım mı? Hazır mısınız? Yakaladın yakaladın.
Hazır mısın?
Önemli değil, beni takip et. Hazırım efendim.
Süre çok önemli. Haberin olsun Kegri.
Efendim, Şuraya bir gelir misiniz?
İyi günlerin olsun.
Başka grup olmadı.
özel, çok özel bir şey sormak istiyorum. Abi yanlış anlama da hani bu kadar karanlık bilmem ne şovlar. Bir tık hani abarttı mıyız ya?
Bu işin makarası da bu Kegri. Kaldıramıyorsan yapma. Varsa bir şey söyle açık açık. Burada sen ben varız.
Ama saçtan önce hani acaba bir burun estetiği mi? <laughs> Lordum özür dilerim, bir şaka yapmak istedim ya.
Çık dışarı.
Tamam, iyi günler lordum.
Siktir git!
Lordum gittim ya. Adamı yine kızdırdınız.
Piçine iki yüz verdi bir götü kaldı.
Bak arkamdan yalan yanlış konuşuyor Bartu. Harbiden ben, ben de sinirli bir gergin bir adam ha. Vallahi gergin bir adam.
Oğlum bu aynısı değil mi?
Ha. Ya yok ben, ben niye sakin olurum her seferinde ben alttan alıyorum bu adamı.
Sen hala ne diyorsun hala da?
Aa lordum. ya, Öbür tarafta giyinme odasında bir tane lavuk gelmiş, ben karanlığım, ben bilmem neyim, ben şöyle falan.
Hala da ne diyorsun ne?
Sen dedim kimsin lan? Bizim lordumuzun yanında. Kimseye de yanlış anlamayın, size de laf getirtmem. Lordum. Müsaadenizle.
Evet bir tanesi geldi, dokuzuncu sınıftayım, biri geldi, Atatürk'ü seviyor musun dedi. Dedim seviyorum. Sevmeyeceksin dedi. Dedim ne diyorsun amına koyayım? Müslüman mısın dedi. Evet dedim. Müslüman da olmayacaksın dedi. Dedim ne diyorsun amına koyayım? Niye yani? Neymiş? Üniversitede Sosyalist Gençler Kulübü'ne nasıl alayım ben seni o zaman dedi. Dedim ne anlatıyorsun ya abi, ne diyorsun dedim. Git ya dedim. Sonra koridorda falan bana sert bakıyordu. Ben de en son benim kuzen okuyordu aynı lisede. Onun ülkücü arkadaşları vardı. Direkt söyledim dedim bu böyle böyle şeyler söylüyor. Sonra çocuğu görmedim bir daha, ne olduğunu bilmiyorum. Ha biliyorum lan biliyorum. Sivas'ta üniversite kazanmış. Hadi amına koyayım. Sivas'ta sorsana insanlara. Müslüman mısın? Olmayacak. Hadi hadi Sivas'ta yap.
Ayyaş Barış yüz T L göndermiş. Kanka kafam çok güzel, seni seviyorum. Çöm seviyorum. <laughs> Bir çorba, çorba var kanka, gel otur bir mercimek. <laughs> Barış'ım çok teşekkür ediyorum kardeşim. Çok sağ ol cansın. Eyvallah. Şimdi kafan güzel amına koyayım, donate arda arda donate atma da yarın ayrılınca şey olmasın yani, tersi olmayalım. <laughs> Yarın geri istiyormuş değil mi? Sarhoşken dolardınız üç yüz beş yüz T L atsın. Ayıp denen bir şey var ya. E Barış neler yaparsın? <laughs> Neler yaparsın edersin anlatsana biraz. Gustav God beş lira gelmiş. Kekli selam, aylardır Twitch'e giremiyordum. Son bir haftada tekrardan gelmeye başladım fakat Discord'da banlıyım. Yardımcı olur musun lütfen? Neden banlandığımı hatırlamıyorum demiş. H Z Reno on dört sıfır iki. Bir baksanıza.
Bakayım.
Hatta hemen şimdi bak neden banlandığını görebiliyor muyum? Öyle bir teknolojimiz var mı?
Var tabii. Hiçbir sebep verilmedi diyor. Dur.
Sebepsiz mi banladınız?
Yok yok, bulacağım şimdi.
Nasıl bulacaksın?
Geçmişten.
Hadi bakalım hayırlısı olsun. Eyvallah. Ömer Yüksel on beş lira çağır bro. Ben kaçıyorum. Sete geçmem gerekiyor. Bir eyvallah demek istedim. Tekrardan teşekkür ederim sana yardımım için. E, yardımın için he, hem de yine yüzümüzü güldürdün. İyi yayınlar, iyi eğlenceler dilerim demiş. Ömer'cim çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, selamlar bizden öpüyorum. Ee, Berke Özlü altıncı ayını kutlamış sağ olsun. Z Z Nur Aslan Umut Yılmaz'a aboneliği göndermiş.
Aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız.
Eyvallah. Sıla Aktaş beşinci ayını kutlamış. beş olmuş Kegrişko selamlar demiş. Selamlar efendim, hoş geldiniz. Ee, T S Y G yetmiş bir altıncı ayını kutlamış. Uraz A U ikinci ayını kutlamış. Beyza Nur yirminci ayını kutlamış. Harbi mi diyorsun? Beyza Nur'um hoş geldin tekrardan. Sağ olunuz efendim.
O bayana tak!
O nasıl bir kafa atmak lan?
Let's go lan!
<laughs>
Vargas at ne olur, Vargas at ne olur. <laughs> Bana penaltı çektirmiyorlar. At at!
Q var, Q var. Ne yapacak?
Yayına bakıyorum.
Ya Deniz
İzlemediniz, izlemediniz.
Stop it. Get some help.
Kaçar mı oğlum bizden? Manyak. Rahat olsana sen bir dakika. Bizden kaçar mı ya? İzliyorum.
Q var, Q var.
Aa,
Ne yapacak?
Ay.
Yayına bakıyorum.
Ya Deniz
İzlemediniz, izlemediniz.
Stop it.
İzledik.
Get some help.
İzledik.
Ananı sikeyim. Oğlum ödüm koptu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok şanslı ya adam. O kadar şanslı ki.
Ben borudan girer a**ına koyarım ki onu kanka, izle.
Onu senden önce ben yaptım.
Ananı
Orospu çocuğu bu bot ya.
Guess I got, I got no, I got one, two, three, four, five, six, seven, eight M's in my bank account, yeah, in my bank account, yeah, in my bank account.
Evet, güzel olmuş. Güzel olmuş. Elinize sağlık. Şöyle chat'e atayım abi. Çok güzel olmuş. Ee, nasıl abone oluyor? Aboneyim oğlum bu kanala ben. Like'ımı da attım. Güzel olmuş.